Arkadaşlar. Bugün sizlerle Mekanik Kojira Balığı'yla oynayacağız. Bu arada ben şimdi koca balığını da açtım. Ayakları birazcık değişik ayakları ama işte daha güçlü. Abla gider misin?
<laughs> Arkadaşlar ben geldim de. Her neyse ben gidiyorum. Bay bay.
Bay bay abla. Evet arkadaşlar, ben direkt güçlendirici taktım.
Arkadaşlar biliyor musunuz da artık Ahmet'in kendi odası var.
Arkadaşlar yeni eve taşındık. Ve artık yedi yaşındayım.
Arkadaşlar eğer Ahmet'in oda turu videosunun gelmesini istiyorsanız kaç like gelsin ablacığım?
Hmm. Ar- arka-
Ama sen daha küçük bir kanalsın. Küçük like'lar söyle.
arkadaşlar ne kadar isterse.
Ama arkadaşlar eğer Ahmet'in oda turu videosunu istiyorsanız on like gelsin.
Beylak da, beylak da olsun.
<laughs> Neyse.
Beylak çok az çünkü arkadaşlar hem görür. Belki arkadaşlar. Ama çok güçlü değil mi? Az sonra patlayacağız, patlayacağız, patlayacağız. Hadi patla, patla, patla. Güm. Oh. Patladım. Arkadaşlar annem de şu anda yemek yapıyor. Ablam da şeyde, nasıl diyeyim size? Ya da onu demeyeyim. Ben o yüzden videoyu odamda çekiyorum. What the? Ama çok büyük, çok büyük bir şey. Ben de aldığımda bu büyüklüğünü şaşırdım. Yani çok büyükmüş. Aşırı büyük. Ben bununla oynuyorum hatta ya. Hep. Hep ama hep. Çok güçlü. Oh. Çok güçlü ya. Çok güçlü ya. Ya çok güçlü. Ya çok güçlü.
Patlayacağız. Çok iyi patladı orada ya. Ve bir şey daha var. Buna sırt roketi takılamıyor, zaten uçabiliyor. Çünkü sırt roketinin altında zaten uçabiliyor yazıyor. Bunda hazır sırt roketi var bakın. Oh oh. Yok ediyorum. Evet. <sighs> Arkadaşlar bu arada sabah video çekiyorum. Ben gece değil daha yeni yataktan kalktım. Yeni. Bir de şey. Yastığım birazcık sünger gibi yastığım ama. Mega altın acım olacak. Koş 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 koş. Balina. Parçaladım balinayı. Evet. Dört dakika konuşacak bir şey bulmuşum. Karada durabiliyor arkadaşlar. Karada karnından da yazı atıyor. Baksana şu görünüşe. Karada içi bize basarsanız koşuyor. Çok iyi bir şey. Hızlı da ya. Canı ondaki en fazla canı olan köpek balığı. Hazır mısın? Geçler. Büyük an geldi. Mekanik Kojira balığı ben. Ben mekanik Kojira balığı. Uf, çok iyi. Muhteşem. Uy, ne yapıyorum ben? Oy oy oy, çok iyi. Oğlum sıkıştım. Tekrardan küçü küçüldük. İyi oldu çünkü şurada sıkışmıştım. Böyle sıkışacak gibi çünkü çok büyük sıkışmıştım orada. Şunu hala söylemiyorum. Uç. Hadi bakalım sonra geleceğim.
<laughs> Sonu geldik. Çık. Oo, çok hızlı bir şekilde suya düştüm he. Baksanıza. Of of of. Cute. Birazcık değişik bir ses çıkarttı bana. Olsun. Oy. İki bombayı birden çarptım. Birisi mega bomba, birisi de ortanca bomba. Yani orta bomba. Mega bomba en güçlü bomba. Büyük beyaz bile çarpınca mesela mega bomba var ya arkadaşlar. Mekanik koca balığı üç tane me- mega bombaya çarparsa o ölü üç. Yani o kadar güçlü bir şey. üç tane mega bombaya karşı ölür bence. Çünkü canının fazlalığına baksanıza. Uçuyor da. Patlama da yapıyor. Of. Arkadaşlar. Ben bunu almak için altı bin inci biriktirdim. O kadar emek var. altı bin inci biriktirdim. İncim şu anda bin. Splash Pet'in kırka kadar var. Ben otuz dokuzdayım. kırka gelince bin inci veriyor. Bir videoda söylemiştim bunu. Alfa Zombi K V aldım videosunda. Söylemiştim. Bu videoda söyleyeyim. Up. Güm. yedi dakika boyunca konuşacak şey bulmuşum. Yani bu bir başarı. O kadar konuşacak şey mi buldum ben? Hop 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 hop. sekiz, sekiz dakika olmuş. Bir bin dakika olsun da videoyu bitireyim ya. Çok güçlü. Bakın kaç para topladım arkadaşlar. Ben bunda bir, bir trilyon para bile topluyorum. He, bir trilyon. Şu anda paramız dört milyon, dört trilyon, ay, dört trilyon topluyorum dedim. Şu anda param dört milyon. Yani buna bir tane daha, yani bunun yanına e, bir sayı eklenirse Neydi o senin adı? Katrilyon değil, katrilyon çok. Hmm. Neyse ya. Adı, adını unuttum sanırım. Neyse çıkalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, ufak bir reklam çıktı. Yani parmağa baksanıza bir. On, onca parayı bunun emeğiyle aldım. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum.